Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün uzun bir süre oldu biliyorum. Ee, tavşanlarla ilgili video çekmedim. Ee, bugün size lop tavşanlarımla ilgili e, derleme bilgileri sunacağım. E, ayrıca da işte e, yeni yavrularımı göstereceğim. E, her annenin neredeyse bir yavrusu oldu. E, ve yaptığım değişiklikleri göstereceğim. Sizlere aktarmaya çalışacağım. E, bunun dışında da genel olarak e, çok sorduğunuz e, bilgileri sizler için derlemeye çalıştım. Hangi durumlarda neler yapmanız gerekiyor? E, tavşanların yaşamları ile ilgili ayrıntılı bilgiyi e, bugün bu videomda sizlere vermeye çalışacağım. Videoya başlamadan önce ağaçların diplerini bu şekilde her zaman e, döndürüyorum. Çünkü çok sık ot olan yerlerde daha önce de söylemiştim, kazınamıyorlar. Ama böyle e, toprak olan yerlerde daha rahat ediyor tavşanlar. E, buraya da ayrıca böyle bir şey yaptım. E, bunu yapmamdaki sebep de e, döktüğüm yeşillik. E, her gün ya da iki güne bir temizliyorum. Çünkü güneş de çok fazla olduğu için hemen yakıyor yeşilliği. E, ya kurutuyor ya çürüyor. E, ben bu alanı her gün temizliyorum. Tüm bahçeye yayılmaması için de e, böyle bu şekilde çevirdim. Tavşanlar burada yediklerini yiyorlar. E, daha sonra ben her gün temizleyip kaldırıyorum. Hava çok sıcak olduğu için tavşanlarımız şu anda uyku modundalar. Kendilerini serinletmeye çalışıyorlar. Daha bu yeşilliği sabah döktüm. E, ama görüyorsunuz hepsi neredeyse kurumuş ve çürümeye yüz tutuyor. E, hemen bugün temizleyeceğim. Şimdi isterseniz hem garajlarımı gezelim, e, hem de bu arada size e, derlemiş olduğum bilgilerden bahsedeyim. E, ilk olarak tavşanlar nelerden korkar e, şeklinde bir şey hazırladım. E, tavşanlar benim de gözlemlerime ve araştırmama dayanarak e, yüksek seslerden, ani hareketlerden, e, bağırtı veya e, sesinizi yükseltirseniz bundan korkarlar. Ee, örnek vereyim, elektrik süpürgesi sesinden çok tedirgin olurlar. Ee, hani evde besleyenler için e, bu durum böyle dile getireyim. E, çünkü hassas ve narin bir yapıları var. Kulakları da en ufak bir e, sese bile duyarlı olduğu için bu gibi ani ve stresli durumlarda e, kendilerine kaçacak, saklanacak güvenli bir yer ararlar. Eğer zaten kendilerinin bir köşesi varsa e, oraya saklanarak güvende olduklarını düşünürler. E, bu garajıma böyle bir yuva koydum. E, içerisine anne de hazırladı. E, geçenlerde e, bir doğum yaptı. E, bu biliyorsunuz diğer anne öldükten sonra koymuştum. E, bir doğum yaptı ama e, yavruları besleyemedi. E, yani hiç bilmediği için, daha ilk olduğu için iki tane yavrusu vardı zaten. İkisi de öldü. E, ama inşallah bir dahakine öğrenecek diyelim. Diğerini zaten biliyorsunuz. Diğeri alfa babamız. Evet, diğer garajlarımıza doğru gidelim. E, bu arada yeri gelmişken arkadaşlar, e, bahçemde bu şekilde üzüm ve asmalara çok e, daha önem veriyorum. Orada da var biliyorsunuz. E, bunun sebebi olarak da e, tavşanlarıma mesela yeşillik veremediğim zamanlarda e, bu asmalar hayat kurtarıcı olabiliyor. E, çünkü tavşanlar yeşilliği, asmayı çok seviyorlar.
E, ben de bunlarla e, yeşillik ihtiyacını da karşılayabiliyorum. Bahçedeki zaten yeşillik otları da biliyorsunuz ama e, sonbahara karşı, sonbahara doğru diyeyim, e, bunlar kalmıyor. Ben de böyle daha çok yaprak verecek şekilde bahçeyi de e, temiz tutmaya ve özen göstermeye çalışıyorum. E, bir diğer konu, diğer garajımıza giderken nasıl temizlerim oluyor. Tavşanları temizlemek için asla yıkamamanız gerekiyor. Tavşanlar yıkanmayan canlılardır. E, tavşanlarınızı yıkadığınızda e, tavşanınızın kulağına su kaçabilir. En hassas noktalarından biri kulağıdır biliyorsunuz tavşanların. E, bu da kötü sonuçlar ortaya çıkartabilir. E, hani hepimiz evimizde de bakıyoruz. Tavşanlarımızın hijyenine özen gösteriyoruz. E, bir de böyle virüs olan dönemde, gerçi ben hani hiç kimseyi de sokmuyorum e, bahçeme. Hani bu şekilde de bir e, güven ortamı oluşturmaya çalışıyorum. Bu arada beyazlarınkine geldim. Biraz büyüdüler görüyorsunuz. Beyaz annenin dört adet yavrusu var. Yavruların iki haftası daha var sütten kesilmeye e, ve yem yemeye başlamaları için. E, konumuza devam edelim. Temizleme konusuna. E, tavşanlar doğası gereği zaten üzerinde bir pislik fark ederlerse e, onu anında yalıyorlar ve yok ediyorlar. E, bizim müdahale etmemize gerek kalmıyor. E, tavşanlar bu konuda gerçekten bizim onları temizleyebileceğimiz e, halden daha hijyenik durumdalar. Hani tamam temizliyorlar ama belki burada şöyle bir yardımcı olabilirsiniz tavşanlara. Ayaklarının altı e, bahçede veya dışarıda baktığınız tavşanlar için söylüyorum. Çok kirlendiyse veya kafeste de kirlenmiş olabilir. E, bunlara yardımcı olabilmek için nemli bir bezle, ılık nemli bez olursa daha iyi olur. Ayaklarının altını siz silmeniz gerekir. E, silerseniz zaten onlar da e, kirleri dişleriyle temizlemeye e, kendileri halledecektir. E, bu şekilde bir yardımınız olabilir. Onun dışında asla tavşanlarınızı yıkamak gibi bir hata yapmayın. Burada görüyorsunuz şu an üç tane anne var. Aynı kadrajda. Şimdi isterseniz kahverengi annelerin garajına da girelim. Bu arada e, dişi mi erkek mi konusuna gireyim. E, Hollanda ırkı tavşanlarda, yani bu lop tavşanlarında e, erkek dişi arasında e, bir farklılık yoktur diyorlar ama e, bu durum bence çok doğru bir yargı değil. E, çünkü şöyle, bakın burada da şu an yavruları görüyorsunuz. beş tane büyümüş yavru var demiştim. Anne de girdi zaten. E, bence öyle değil. Şşt. Bu onların annesi değil tabii. Diğer kahverengi annenin. O yüzden bu kızabiliyor. E, tavşanlarda erkek dişi arasında zaten kırkıncı günden itibaren artık belli olmaya başlıyor. E, erkek mi dişi oldu. E, hani sizin nasıl seveceğinize bağlı. Dişi istiyorsunuz, erkek istiyorsunuz. E, veya ikisini birden de alabilirsiniz. Burada tamamen sizin kararlarınız ortaya çıkıyor. E, bu şekilde. Şimdi size yavruları zaten e, gösteriyorum. Bunlar diğer annenin, görüyorsunuz kulaklarda düşmeye başladı. Şu an bir aylıklar. Daha tam bir ay olmasa da olmak üzere.
Tavşanlarda e, sizlerin de çok sormuş olduğu bir diğer bilgi, kemirme durumunu çok merak ediyorsunuz arkadaşlar. E, bu Hollanda yani lop tavşanlarında bizim bildiğimiz yerli tavşanlar kadar e, kemirme isteği e, fazla değil ama tabii ki tavşanın doğasından dolayı bunlarda da bir kemirme isteği var. E, bunun sebebi olarak da dişleri ömür boyu uzamaya devam ediyor tavşanların. E, uzayan dişlerini törpülemek amacıyla e, bu şekilde bir yöntemleri var, hani içgüdüsel olarak da zaten. Eğer törpüleyemezlerse, dişleri sürekli uzamaya devam ederse e, yemeden içmeden kesilir çünkü hiçbir şeyi düzgün şekilde sindiremez, yiyemez. Bu kemirme olayında arkadaşlar yerli tavşanlarda tabii ki daha çok karşılaşıyoruz ama e, açıkta olan kabloları, elektrik prizlerine e, giden kabloları kemirme isteği oluyor. Bunlarda da enerji olduğu için ölümüne kadar yol açabilecek sıkıntılı durumlar oluşturuyor. E, bu yüzden siz tedbirinizi almanız lazım. Bu tavşanlar e, evde besleyebilirsiniz. Kemirme veya ısırma gibi e, tepkileri yoktur. E, lafı daha fazla uzatmadan sizi bir de e, bu annenin yavrularını göstereyim şimdi. Bu anne de kafesi değiştirdi. Daha önce o köşeye yapıyordu. E, şimdi artık bu tarafa yapıyor. E, size şöyle göstereyim. Bunun yavruları da daha küçük. Umarım görebiliyorsunuzdur. E, biraz yüksek olduğu için bu şekilde size göstermeye çalışıyorum. Böyle birçok rengi ve birçok yavrusu var. Bir diğer konuda tırnak ve tüy kesimi oluyor tavşanlarımızda. Tırnak kesimi için yavru tavşanlarda çok gerek duyulmasa da üçüncü aydan sonra her dört ayda bir periyodik olarak tavşanların tırnaklarını kesmeniz gerekiyor. Tabii ki bu evde bakılan tavşanlar için gerekiyor. Dışarıda bakılan, benim gibi bahçede baktığınız tavşanlarda bu durum gereksiz oluyor. Çünkü zaten kazma içgüdüleriyle toprağa kazıyorlar veya hani her buldukları yeri kazıyorlar diyeyim. Betonda dahi olsa o uzayan tırnaklarını kısaltabiliyorlar. Eğer cesaretiniz varsa, hani dokunabiliyorum, ben sevebiliyorum, yapabiliyorum derseniz tırnak kesimi için tırnak uçlarını kendiniz de kesebilirsiniz. Kırmızı bir çizgi var patilerinin de ortasında. Damar yolu orası. Oraya getirmeden uçlarından azar azar alabilirsiniz. Ama veterinerlere götürüp yaptırırsanız bu durumu daha iyi olacaktır. Çünkü bilmeden hayvanınıza zarar da veriyor olabilirsiniz. E, tüy bakımı ve kesimi konusunda aşırı sıcak havalarda, ki şu anda da yaşıyoruz. E, hepimiz gibi bu canlılarda da bunalıyor. E, soğuk ve gölge yerler arıyorlar. Bu sebeple tıraş makinesiyle hafif hafif kısaltılabilir. E, tüylerini de kısaltabilirsiniz. Zaten e, eğer doğum yapan anneleriniz varsa bu anneler tüylerini yolarak yavruların altına seriyorlar.
E, şu anda hani çok da sıcak bir bölgedeyseniz ya da zaten yaz günündeyiz. E, tavşanların işte suratında, yanak çevresinde e, kısaltmalar yapabilirsiniz. Bu onları da rahatlatacaktır. E, hani tüyleri kesince çıkmaz vesaire gibi korkmayın, daha gür oluyor ve tavşanınız da rahatlamış oluyor. Dışarı çıkmak istiyor. Hadi çıkalım, devam edelim orada. Tek başına sıkılır mı gibi e, bir soru var arkadaşlar. Tavşanlar e, psikolojik olarak zaten çok yaşamayı seven hayvanlardır. Tek başına sıkılır mı? E, tabii ki bu hani biraz tartışma konusu. Kimilerine göre sıkılır, kimilerine göre sıkılmaz ama hani benim tavşanlarım e, hep bir arada yaşayan hayvanlar. Tek başına düşünemiyorum açıkçası. E, ama evde bakacak arkadaşlara da tavsiyem e, tek başına da alabilirler. E, hani iki tane çocuğumuz var, her birine birer tane alalım e, gibi olmasın. Eğer yeriniz varsa bakabilecekseniz almanızı öneririm. Tavşanların da biliyorsunuz bakıma ihtiyaçları olduğu için ve kendilerine ait alanlar istedikleri için tek tavşan da e, evde bakarak e, rahat bir şekilde yaşayabilirsiniz. E, tek tavşanın aslında avantajları da vardır. Yani eğer büyük bir yeriniz yoksa da diye söylüyorum. E, sizlere çabuk alışır. E, eğitimini daha çabuk verebilirsiniz, tuva-, tuvalet eğitimi gibi. E, sizden başka kimse olmadığı için sürekli sizinle iletişim kurar. Yani sizin yanınıza gelir, sizden yemek ister. E, siz tamamen sizi arar gözleri yani. E, bir diğer konu ve aslında bence en önemlisi, en çok sorulanı, evde bakan, bahçede bakan, nerede olursa olsun sıcak yaz günlerinde e, koku yapar mı sorusu. Arkadaşlar e, bu konuda kesin ve net olarak size şunu söyleyebilirim ki bu lop tavşanları kesinlikle kokmazlar. Yani siz bunu e, böyle baktığınızda ben bunları hiçbir zaman yıkamadım. iki buçuk üç senedir bakıyorum tavşanlarıma, hobi amaçlı da yapıyorum zaten. E, hiçbir koku olmuyor. Sadece şöyle bir durum var. E, bu tavşanların da aslında diğer tavşanların da idrarları kokabiliyor. İdrarlarını da tabii bir hafta boyunca temizlemezsiniz. Her gün e, tuvaletini yaptığı yere, evde kafesi olsun veya bahçede bir köşeleri olsun, e, onu her gün veya iki güne bir temizlerseniz hava sıcak da olsa soğuk da olsa herhangi bir kokuya sebep olmayacaklardır. Hani bu tavşanlarda zaten e, hani diğerlerinde de öyle de e, büyük şeyleri zeytin çekirdeği gibi oluyor e, tuvaletleri. E, o yüzden kuruyor zaten hemen. Bu kesinlikle kokmuyor. Ama tabii ki e, idrarları koku yapabiliyor. E, hele ki mesela yaptığınız, yuvasını yaptığınız yerde e, eğer böyle karton gibi şeyler kullanıyorsanız, o da idrarı çekiyorsa ve iki üç gün boyunca değiştirmediyseniz tabii ki de koku yapabiliyor. E, bunun dışında bir tuvalet eğitimi verip e, altına böyle delikli kumlu şeyler var, aksesuarlar var. O şekilde bir tuvalet eğitimi verirseniz e, ve düzenli olarak temizlerseniz hiçbir koku olmayacağını e, ben size buradan gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
E, bir diğer konu, bazı arkadaşların e, çok da sorduğu ve merak ettiği, veterinere götüremiyoruz ama ne gibi e, ilaçlar, vitaminler veya destekleyici şeyler kullanabilirim, hani tavşanım hasta olmasın diye. E, bu konuda da mesela benim önereceğim Polivit diye vitamin takviyeleri var. E, birkaç haftada bir e, su değişiminde suya iki damla kadar damlatmanız yeterli oluyor. R C Furli ishal ilacı, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yavrularda görüyor, cıvık kaka yapıyor mesela bir iki gün bile olsa. Bunu sürekli olarak düşünenler oluyor. E, ishal ise şırınga ile ağızdan sıfır nokta iki cc e, veriyorsunuz. E, ishal değil ama e, hani kakasını cıvık yapıyorsa suyuna iki üç damla katarak karıştırabiliyorsunuz. E, Metsil diye bir ilaç var arkadaşlar. Mide metabolizma için. Tavşanlarda nadiren görse de e, bazen karınlarda şişkinlik olabiliyor. E, eğer şişkinlik varsa, e, yani gazı varsa hayvanınızın bağırsaklarını rahatlatabilmek için Metsil adındaki ilacı kullanabilirsiniz. Arkadaşlar elma sirkesi, bu hepimizin evinde olabilecek ve e, bulabileceğiniz bir şey. Elma sirkesiyle de e, idrarında ya da kakasında renk değişimi görürseniz aynı şekilde suyuna bir iki damla elma sirkesi damlatarak e, iç parazitleri de e, olabildiğince engellemiş oluyorsunuz. E, bu arada hani size bilgiler verirken e, tavşanlarımın genel hallerini çekmek istiyorum. Çünkü bunlar gerçekten benim de deneyimleyip e, gördüğüm çok önemli bilgiler. Derlediğim çok önemli bilgiler. E, hani görüntü olarak siz belki sadece tavşanları görüyorsunuz ama arka planda e, benim anlattığım şeyleri dikkat ederseniz ve e, uygularsanız gerçekten tavşan bakımında bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. E, bir diğer konu arkadaşlar, tavşanlara aşı yapılmalı mı? Yani yapmalı mıyız? Veterinere götürmeli miyiz? Yavru tavşanlara zaten aşı yapılmıyor. E, tavşanınıza aşı yaptırmak için en az üç dört aylık olmalarını bekliyorsunuz. E, tavşanlara aşıyı e, her veteriner de önermiyor bu arada. Çünkü e, karaciğer enzimlerini etkilediği için ense damlası öneriyor. Parazitlerden korumak için. E, zaten eğer temiz bakıyorsanız, tavşanlarınızı e, güzelce böyle bu şekilde temizliyorsanız asla yıkamayacaksınız bu arada, onu da söyleyeyim. E, sağlıklı besliyorsanız, kuru yem, e, yanında yeşillik, tabii bunlar aylarına ve gelişim evrelerine göre bu konulara dikkat ediyorsanız tavşanınız zaten çok nadir hasta oluyor. E, ben bugüne kadar büyük tavşanlarımdan çok şükür hiç hastalıktan şeyden kaybetmedim. Bir tane tavşan kaybettim. O da biliyorsunuz e, doğum esnasında e, hayvan büyük ihtimal sıkışarak e, öldü. Ben de görmedim. Hani ertesi gün geldiğim için gece olan bir durumu da zaten göremiyorsunuz. E, aşı da zaten şu durumlarda yapıyor. Tavşanınızda mantar, uyuz, aşırı tüy dökümü gibi e, durumlar yoksa aşıya gerek olmuyor. Tavşanlarda çünkü deri hastalıkları olabiliyor. İnsana çok bulaşmıyor. E, onda sıkıntı olmuyor ama kendilerinde tüyleri dökülüyor, vücutları görülüyor. Bu gibi şeylerde aşıyı e, önerebilirim.
E, ama bu konuda da e, çoğu veterinerin ihtisasında değil. Yani veterinere tavşanım var, şunu yapalım bunu yapalım dediğinizde birçoğu ben de bilmiyorum gibi şey yapabiliyor. Üniversite e, fakülte hastanelerinde, üniversite veterinerliklerinde e, bunların bakımını yaptırabiliyorsunuz. E, burada hani içiniz rahat olsun. Kesinlikle tavşanlardan hiçbir hastalık insanlara bulaşmıyor. Yani bunu kanıtlayan hiçbir şey de yok şu anda. Ee, ama dışarıda besliyorsanız gene de e, dediğim gibi evde olanlar değil de bahçede besleyenler için dış parazit yaptırmanız gerekiyor kesinlikle tavşanınıza. Arkadaşlar diğer videolarımda da bahsetmiştim. Ee, çok önemli de gördüğüm bir konu tuvalet eğitimi. Tavşanlarda eğitimi nasıl veriyorsunuz? Ee, bir tuvalet kabı alabilirsiniz veya kendiniz bir kap oluşturabilirsiniz. Bunun içine e, mesela bir aylık bir yavru sahiplendiyseniz e, bunun yaptığı büyük tuvaletini e, o kaba koyuyorsunuz ve idrarını da gördüğünüzde bir selpakla veya peçeteyle alıp gene bu kabın içine koyuyorsunuz. Tavşanlar sürekli e, aynı yere yapmak isterler. Orada sürekli aynı kokuyu aldığında e, oraya bir süre sonra alışacaktır. Ama bu şöyle bir süre. Mesela bir aylıkken sahiplendiğiniz bir yavru üç aylık olana kadar e, bunu kavrayamayabilir. Hani burada biraz daha e, özenli ve e, sevgiyle e, karşılayacağınızı düşünüyorum. E, ama üç aylık olduktan sonra yavrular bunu daha e, rahat kavruyor e, ve çok kısa sürede kavruyor. E, yapmanız gereken de dediğim gibi sadece bir yerde onları toplayıp e, tavşanınızın alışmasını sağlamak. Günlük rutin bakımlarına geldiğimizde arkadaşlar her gün kesinlikle kafesi e, temiz tutulmalı. Hani her gün temizleyemeseniz de iki güne bir temizlenmesi gerekiyor. Mamasını, suyunu kesinlikle her gün değiştirmeniz gerekiyor. E, su olarak çeşmeden de verebilirsiniz ama arıtma kullanıyorsanız evinizde arıtma su da verebilirsiniz. E, tavşanlar için çok sıkıntı olacak bir durum düşünmüyorum. E, evde baktığınız tavşanlar olabilir. Bahçede olanlar zaten serbesttir ama evde baktığınız tavşanlarda e, sürekli kafeste tutmamanız gerekiyor. E, günde en az dört saat e, onu rahat bırakıp böyle koşmasını, gezmesini sağlamanız gerekiyor. Gündüzleri uyku modunda olur tavşanlar arkadaşlar. Zaten havalar da sıcak. Hani tavşanım neden bitkin, neden hareket etmiyor gibi korkularınız, endişeleriniz olmasın. Ee, daha çok akşamları aktiflerdir zaten veya hava serinlediğinde. E, tavşanınızla vakit geçirmeye çalışın. E, bu onu tek olduğu için iletişim yönünden size daha bağlı kılacaktır. Burada mesela ne gibi şeylerden korumalıyım tavşanımı derseniz, tavşanınızı, yani yavru tavşan olabilir, büyük olabilir, çok fazla değişmez bu konuda. E, kesinlikle ne çok sıcak ne çok soğuk. Yani kendinizin bunalacağı ya da üşüyeceği yerlerde e, tavşanınıza da aynı ölçüde dikkat etmeniz gerekiyor. E, güneş gören yerlerde uzun süre tutarsanız, güneşe maruz kalırsa ısı çarpması olur. Rüzgar çok olan yerde tutarsanız soğuk algınlığı olabilir tavşanınızda. Yağışlı olan yerde tavşanınız üşütebilir.
Ondan sonra evlerimizde besliyorsak cereyanda bırakmamalıyız. Çünkü bu hayvanlar hem burun hem kulak yapısı olarak çok nadir hayvanlar. Kesinlikle e, iltihabi ve sıkıntıya girebilirler. Dışarıda ıslak çim yedirmeyin. Mesela dışarıya saldığınız çimleriniz ıslak. Bu kesinlikle ishal olarak ya da karın ağrısı olarak size dönecektir. Çim zaten e, koyunlarda, kuzularda da bildiğimiz gibi hani çok fazla tercih etmezler. E, bunun sebebi de ishal yapar hayvanlarımızda. E, bu arada arkadaşlar az önce de tıraş konusunda söylemiştim. E, benimkilerin de <laughs> gördüğünüz gibi tıraş zamanı geldi. E, hepsinin tüyleri uzadı. E, ben ara ara şey yapıyorum, tıraş ettiriyorum. Bu yüzden daha gür çıkıyor. Nelerle beslemeliyim derseniz diğer videolarımda da zaten anlatmıştım. Pelet yem, e, kuru sap, yani bu saman olabilir köyde ineklerin yediği. Kuru yonca, e, yeşillik ve meyve sebze. Bunları zaten ayları ve günleriyle ne gibi gelişim evrelerinde vermeniz gerektiğini sizlere aktarmıştım. Arkadaşlar videoda biliyorum uzadı. Ee, son olarak artık birkaç önemli noktaya daha değineceğim. Dediğim gibi bugün farklı bir formatta video oldu. Ee, daha çok arka plan e, sabit. Hani sizlere tavşanlarımın şu an ne yaptığını göstermek istedim. Ee, diğer tarafta e, sürekli konuşuyorum biliyorum ama <laughs> derlemiş olduğum ve gerçekten çok önemli olduğunu düşündüğüm, e, sizin de tavşanınız için merak ettiğiniz, tavşanınızın da e, sağlığı ve uzun yaşayabilmesi açısından, rahat edebilmesi açısından önemli olabilecek bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. E, son artık birkaç e, başlığım daha var. Onlara da değineceğim. Ardından videomu sonlandıracağım. Yavru tavşan olabilir, büyük tavşan olabilir. Oyuncak almak gerekir mi? E, yavru tavşanlarda tabii ki bu biraz daha e, net bir konu. E, kesinlikle bence oyuncak almalısınız. E, küçük de olsa bir tane olmalı. E, bu mesela bir futbol topu olabilir, kendine benzeyen çok da tüylü olmayan bir tavşan olabilir. E, bunun sebebi de hani sizin eğitim vermenizde e, daha kolaylaştıracak bir adım olur. E, çünkü hani ona ödül vereceğinizi e, bilmesini, kendiyle oynayabileceğinizi e, gösterir ona. Siz yokken de zaten kendi kendine oynayacaktır, sıkılmayacaktır. E, buna ek olarak mesela e, hani birçok takipçinin de sorduğu e, tavşanlar neden elimizi yalar? Elimizi yalamalarının sebebi bu hayvanların da, bu canlı arkadaşlarımızın da e, vücutlarında e, tuz ve minerale ihtiyaçları vardır. Tuz ihtiyacını duvarları yalayarak dışarıdaki tavşanlar duvarları topraktan e, veya işte hani bizlerin vücudundan ter yoluyla atılan tuzları yalayarak e, gidermeye çalışırlar. E, siz de tavşanlarınızın yemine e, çok az miktarda e, bu kaya tuzları var ya, onlardan karıştırabilirsiniz. Onlar böyle tuz ihtiyacı olduğunda oradan az az e, alacaklardır. E, mineral dedim. Mineral yalama taşını bulmak için uğraşmak istemiyorsanız hani aktarlarda satılan e, dediğim gibi kaya tuzunu kullanabilirsiniz. Bir diğer konu, tavşanı incitmeden, korkutmadan nasıl tutmalısınız? E, tavşanları ensesinden veya kulaklarından kaldırmayın. E, dediğim gibi hani e, arka ayakları bir elinize, göğsünün altından tutacak şekilde e, tutabilirsiniz veya e, arka sırt popo kısmından bir elinizle E, yani sırt üstü kucağınıza bir bebeği yatırır gibi de yatırabilirsiniz. E, sakinleştiğini ve yerinde e, zorlanmadan yattığını sizler de göreceksiniz. Mesela e, neden hani evcil hayvan alırken e, tavşanı tercih edeyim, kedi köpek de alabilirim gibi şeyler geliyor. Burada tamamen tabii sizin beslemek istediğiniz e, ve evinizi paylaşmak istediğiniz veya bahçenizi paylaşmak istediğiniz e, bir canlı olarak düşünebilirsiniz ama kediye köpeğe göre sorumlulukları daha az. Yani hani köpeği bir sabah, her gün sabah çıkıp gezdirmeniz gerekir parka, bahçeye, tuvaleti deseniz daha sıkıntıdır. Ee, ama bunlarda o şekilde bir şey yok ve aylıkta masrafı maksimum otuz lirayı geçmez yani. E, veteriner kontrolü vesaire deseniz altı ayda bir götürebilirsiniz. Tavşanınız sağlıklıysa dediğim gibi az önce elma sirkesi vesaire gibi e, saymış olduğum ilaçlarla da e, birçok sorunun önüne geçebilirsiniz. E, ben tavşanlarımda dediğim gibi sorun yaşamıyorum. Bir diğer konu verilmemesi gerekenler. Yani tavşanlarımızı verdiğimizde ishal durumu veya hasta edecek durumlar oluşacak e, şeyler. Son arkadaşlar bitiriyorum. <laughs> Ayrıca e, sıkılmadan buraya kadar da beklediyseniz kanalımdaki diğer videolara da göz atmanızı öneririm. E, kanalımda sadece tavşanlar değil başka içerikler de var. Ama tavşanlar tabii ki e, benim de çok sevdiğim büyük bir bölümünü oluşturuyor. E, bu arada kanalıma destek olarak da abone olabilirsiniz. E, yavruyken tavşanlarınıza kesinlikle yeşillik vermemelisiniz. Bunu zaten her seferinde söylüyorum. E, minimum üç dört aylık olmaları lazım. Onda da zaten haftada bir veya iki gün olacak şekilde vermelisiniz. E, tavşanlarınıza diğer ideal yem videolarımda da bahsettim. Kuru yonca, kuru yem, pelet yem, saman gibi şeylerle besleyebilirsiniz. Yeşillikle haftada bir e, olacak şekilde. Onların da hemen gününü belirteyim aslında. Kuru normal bildiğiniz pelet yemler. Pelet yemi günde e, bir kere de verebilirsiniz. Sabah akşam olarak e, iki kere de verebilirsiniz. Bu tamamen işte benim gibi mesela eğer bahçede bakıyorsanız günde bir kere verip geri kalanda da yeşillikle beslenmesini sağlayabilirsiniz. Ama evde bakıyorsanız bir sabah bir akşam olacak şekilde ilk başlarda birer avuç verirseniz e, tavşanınızın zamanla zaten ne kadar yiyip az mı çok mu geldiğini görürsünüz. E, bunun dışında kuru yonca var. Kuru yonca çok e, tavşan için önemli bir yem yiyecektir. E, ancak e, sıkıntılı da, yani çok verdiğinizde sıkıntı yaratabilecek, ishale yol açabilecek de bir yiyecektir. E, bu yüzden haftada bir veya maksimum iki kere, e, o da bir tutam bir tutam olacak şekilde, birer avuç olacak şekilde e, vermenizi öneririm. Kuru samanı da günde bir veya iki kere ya da iki günde e, bir kere verebilirsiniz. İki günde bir aslında idealdir. E, bu da metabolizmasının düzenleyici etkisi vardır. E, tavşanlarda çok iyidir. E, yeşillik konusuna gelirsek meyve, sebze ve yeşillik. E, daha çok hani elma kabukları vesaire, eğer tavşanınız küçükse kurutarak verme taraftarıyım. Zaten ilk üç ay kesinlikle hiçbir şey vermeyin. Yeşil olan, yaş olan. E, bunun dışında kuru yonca vesaire de tabii ki haftada bir e, gibi verin. E, yeşillik konusunda dediğim gibi tavşanınız büyüdüyse ben böyle döküyorum. İstedikleri kadar yiyorlar, istemediklerini zaten yemiyorlar. Toplayıp alıyorum. Onlar e, kuru yem, yonca, saman hepsi var garajımda. E, kendileri dengeleyici bir şekilde yiyorlar çok şükür. Hani E, onlarla uğraşmıyorum. Onun dışında da ek olarak vermek isterseniz kurutulmuş elma, salatalık, e, elma kabuğu, havuç kabukları gibi ama her şeyin genelde kuru veya az nemli olması gerekiyor. E, son bir iki durum arkadaşlar, onlardan da bahsedeyim. E, tavşanınıza e, bahçeye çıkardığınızda mesela maydanoz, dereotu gibi şeyler tabii ki yiyecektir. Yemesinde sakınca yok o kadar ama e, dediğim gibi iki üç yaşına gelmiş tavşanlarda daha çok ben veriyorum. Yavrularda asla kesinlikle vermiyorum. Bunlar e, sıkıntı yaratabilecek şeyler. E, genelde ne verecekseniz kurutulmuş olarak vermenizde fayda var. Az önce de belirtmiştim arkadaşlar. Bugün farklı bir format oldu. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, diğer videolarıma e, kartlardan veya bitiş ekranında yer alan e, videolardan ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. E, sormak istedikleriniz yorumlarda e, veya açıklamada yer alan Instagram hesabımdan da bana ulaşarak sorabilirsiniz.